Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch Kombi'de iki yüz yetmiş üç hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Çalışma kesintisi anlamına gelmektedir. Bu bir arıza kodu değildir. yirmi dört saat kesintisiz işletim sonucuna görsel kontrol olması sebebiyle ekrana yansır. Bir süre kadar beklediğinizde ekrandan kaybolacaktır. Kaybolmazsa kombinizi resetleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.